Merhaba dostlar. Rüyada kayık görmek ne demektir? Bu rüyanın tabirlerini, çağrışım yaptığı olayları sizlerle inşallah paylaşmaya gayret edeceğim. Sevgili dostlarım, bu rüya rızık ve fayda görmek manasına gelir. İlahi lütuf ve ihsanlara, merhamete işaret etmektedir sevgili kardeşlerim. Eğer rüyanızda gördüğünüz detay kayığın küreği ise bu korkuların ve endişelerin geçmesi anlamına gelir. Kişinin durumuna uygun dost ve yardımcılara işaret eder. Böyle yelkenli bir kayık, o da üzüntünün ve kederin giderek sevincin ve neşenin geleceğine, yani sevinç ve neşe bulmaya ifade etmektedir sevgili kardeşlerim. Kendisini rüyada bir kayıkta görmek, bu herkes için böyle küçük eğlenceleri, efendime söyleyeyim huzurlu günleri ifade eder. Hayra yorulan bir rüyadır diyebiliriz yani bunun için kardeşlerim. Rüyada kayık görmek keder ve sıkıntıya işaret bazı kaynaklarda. Ama kayıktan karaya çıkmak o hayır ve ferah olarak tabir edilir. Bir kayık satın aldığını gören kendisini kendi eliyle ve kendi hareketleriyle sıkıntıya sokacağı manasına gelir. Efendim kayığa bindiğini görse kedere düşeceği anlamına gelir. Rüyada mesela kayıkla bir geziye çıktığını gören kederden kurtularak selamete ve rahata erer diye ifade edilir. Bir takım sıkıntılar yaşasa da Allah Celle Celaluhu demek ki bir hayır kapısı açar hocam. Rabbimiz bir hayır ihsan eder. Ondan sonra güzelliklere vesiledir diye ifade ediliyor işte kaynaklarda. Yani bir imtihan olabilir, sıkıntı da olur ama daha sonra diyor o sıkıntıların geçeceğini ifade eder. Rüyada evinde mesela kayık görmek, kayığın yeri ev değildir yani alakasız bir şeyi alakasız bir yerde görmek mantık olarak rüya tabiri ilminde hayırlı görülmez hocam. Hayra yorulmaz. O yüzden evde kayık görmek bu rüyada hayır yoktur derler. Allah muhafaza bir şerre, bir sıkıntıya işaret edebilir diye kaynaklar bize bunu ifade ediyorlar sevgili kardeşlerim. Mesela bir rivayete göre de bu rüya geçiminin bozulması manasını ifade eder. Bazı yorumculara göre kayık insanlara yardım eden, bir rivayete göre dünya işleriyle uğraşan böyle küçük memurlara tabir olunur diye yorumlar vardır.
Bir kayığın eskimiş, delinmiş, böyle harabe bir halde, terk edilmiş bir halde, işe yaramaz bir halde olduğunu görmek, o küçük memurların iş yapamayacak derecelerde olduklarına, aksine yeni ve sağlam böyle her şeyi elverişli bir kayık, gıcır gıcır böyle, o da bu rüyanın tam tersine memurların güzel işler yapacağı ve başarılar elde edeceği anlamına gelmektedir değerli kardeşlerim. Bu rüyanın mesela yorumunu Kirmani'nin görüşüne baktığımızda o diyor ki rüyada kayık görmek rüya sahibinin rızkı, geçimi, işi ve eviyle tabir edilir. Rüyada bir kayık yaptığını, bir sandal yaptığını gören kişi kendisine bir ev yapar diye tabir ediliyor ve geçimini bir işe başlayarak rızkını ve geçimini sağlar diye ifade ediliyor değerli kardeşlerim. Rüyada kayık sattığını görmek sevgili dostlarım, evini veya geçimini temin eden tezgahını elinden çıkarır diye evini, geçimini temin ettiği tezgahını elden çıkarır, satar anlamında. Yeni ve büyük bir kayık, o da karlı bir işe delalet eder. Kullanışlı, rahat bir eve delalet eder. Aksi dar bir kayık, o da bu rüyanın tam zıttı olarak tabir edilmektedir. Kardeşlerim, kayığın kırılıp tahtalarının dağıldığını görmek, işinin bozularak geçiminin daralmasına veya evinin yıkılmasına, bu seviye, bu sebeple, bu vesileyle geçiminin zorlaşmasına, daralmasına işaret eder. Kayığın bir denizde battığını görmek, o da evinden veya geçiminden dolayı keder ve sıkıntıya düşeceğiniz anlamına gelir. Kayığın denizde veya herhangi bir su üzerinde kolayca yüzmediğini, yani çok zor hareket ettiğini falan görmek, o da rüya sahibinin zıt bir tabirle enteresan bir şekilde geçiminin kolayca görüleceği anlamına gelir. Eğer rüya sahibi diyor tüccarsa mesela, alışverişlerinde kolayca para kazanır, kar elde eder. Mülk sahibi biri ise gelirini toplar. Efendim, fakirse eline rızık geçer. Sıkıntılardan, meşakkatlerden, mihnetlerden kurtulur diye ifade ediliyor. Kayığın güçlükle yüzdüğünü görmek, o da bunun aksiyle tabir edilir. Ya sevgili kardeşlerim, bindiği kayığın rüyasında bir kayığa binmişsin. Bu kayık da dalgalara tutulduğunu görüyorsun. Bu da rızık ve geçim için zorlanmak anlamına gelir. Kayığının çektiği küreye rağmen yerinden kımıldamadığını görmek, kendi çalışmasına ve dışarıdan yapılan yardıma rağmen malını kurtaramadığını ve geçiminde çok zorlandığını görerek büyük bir sıkıntıya düşmek anlamına gelir. Kardeşlerim, rüyada kayık görmek rızıkla yorumlanır. Rızık anlamına gelir. Rüyada kayığa benzer bir şeye bindiğini görmek, bir kadınla evleneceğine veya uzak bir yolculuğa çıkacağına, bir yelkenli kayığa bindiğini görmek, üzüntü ve kederinin, yürek, gönül sıkıntısının geçeceğine işaret eder. Kayık küreği de korku ve tehlikelerden kurtulmaya, selamete kavuşmaya ve iyi bir arkadaşa yorumlanmaktadır kardeşlerim. Rüyada küçük bir kayık küreğini görmek, korku ve tehlikeden selamete kavuşmak anlamına ve güç işlerde durumuna uygun bir dost ve arkadaşa işarettir. Bir başka rivayette de rüyada balıkçı kayığını görmek rızık ve faydaya işarettir. Allah Celle Celaluhu hayırlara vesile eylesin kardeşlerim. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini eğer merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazın. İnşallah biz de tabirlerini sizlerle paylaşalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim.